Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün Eskişehir yöresine ait harika bir kebap tarifiyle karşınızdayım. Oh, kebaplar yapıyoruz. Kebap deyince böyle yapımı zormuş gibi geliyor. Ama lezzetinden şüphe etmiyoruz değil mi? Lezzetinden şüphe etmeyelim ama yapımı çok kolay. Gerçekten çok kolay. Hem de böyle evdeki bayat pideleri, bayat ekmekleri değerlendirmenin de en kolay yolu. Zaten eski yemekler öyle değil mi? Hep böyle ekonomik, lezzetli ve tüm aileyi doyurabilecek, hem görsel hem midesel doyurabilecek nitelikte. İşte balaban kebabı ile karşınızdayım. Ee, oradaki kır, aslında bu bir kebapmış. Kırımlı Tatarlar böyle e, o kebapçı dükkanında çalışırken e, ver bir balaban derlermiş. Balaban da Tatarca büyük demekmiş. Evet, aslında büyük kebap anlamına geliyor. Bol malzemeli, bol bol böyle büyük büyük bir kebap yapıyoruz. Hadi yapımına başlayalım. Önce köftesini yaparak başlayalım. Yarım kilo kıyma kullanacağım. Ben yine yağsız kıyma kullanıyorum. Çok yağlı değil, orta yağlı. Üzerine de bir tane büyük soğanın rendesini koyuyorum. Fazla bir şey olmuyor zaten köftesinde. Biraz tuz, karabiber. Ben çok azıcık da kimyon koyuyorum ama normalde koymasanız da olur. Ve tabii ki ekmek kırıntısı, yarım çay bardağı kadar ekmek kırıntısı koyacağım. Ve bir köftenin güzel olması için ne gerekiyordu? Çok iyi yoğurmak. Şimdi güzel güzel yoğuruyoruz. İşte köftemiz hazır. Hepsi birbirinin içine geçti, özdeşleşti, harika oldu, yumuşacık, lif lif oldu. Şimdi biraz elimi ıslatıyorum ve porsiyonlara ayırıyorum. Porsiyonlama işlemini yaptığınızda bütün köfteleriniz eşit büyüklükte olacaktır. Bu size kolaylık sağlayacak. Şöyle yuvarlayarak porsiyonlara ayırıyorum.
Ve şimdi yine elimde yuvarlayıp çok güzel bir şekilde bastırıyorum. Bu köfteler böyle hemen pişmeye hazır incecik cızbız köfteler gibi düşünün. Normal ev köftesi gibi düşünmeyin. Hatta Eskişehir'de böyle bunları pişirirken ızgaranın üzerinde, köftelerin üzerine böyle hani eskiden döküm ütüler vardı ya, işte onlardan koyuyorlar, bastırıyorlar. İnce ince böyle köftelerimizi hazırlıyoruz. Bereketli demiştim, bakın yarım kilo kıymadan ne kadar çok köftemiz oldu. Şimdi onları kenara alalım. Biz domates sosunu hazırlayalım. Şöyle bir kase kadar domates püresi kullanıyorum. Domates püreniz yoksa iki yemek kaşığı salçayla da yapabilirsiniz. Güzel bir salçalı sos hazırlıyoruz. Biraz tuz, biraz asitini alsın diye şeker, bir tatlı kaşığı kadar da tereyağını koyduktan sonra üzerine şöyle yarım su bardağından biraz fazla su ilave ediyorum. Sulu güzel bir domates sosu ilave yapmış olacağız. Hani böyle İskenderlerde, e, pideli köftelerde olur ya, işte öyle güzel lezzetli bir domates sosu. Diğer tarafta da sarımsaklı yoğurdunu ayarlayalım. Sarımsaklı yoğurdu da güzel böyle yoğurdun sulu kısmından kullanacağız. Böyle pürüzsüz, akışkan, güzel bir e, sarımsaklı yoğurt olması gerekiyor. Tırnak pide kullanacağım ben. Büyükçe bir tırnak pidem vardı ama dediğim gibi bayat ekmekleri değerlendirmenin de en güzel yolu. Kalmış Ramazan pidesi olur, ekmek olur, e, ne varsa artık evde. Böyle büyük bir pideniz yoksa dört tane küçük tırnak pide de kullanabilirsiniz. Şimdi onları kare kare küçük küçük keseceğim. Hem çok lezzetli hem de gerçekten çok bereketli bir kebap. Pideleri küp küp doğradıktan sonra şimdi fırın tepsime alacağım. Fırında on beş yirmi dakika kadar güzelce e, tazelenmelerini ve kızarmalarını bekleyeceğim. Bu arada köftelerimizi kızartalım. Tavamı güzelce ısıttım. Birazcık da şöyle yağ ilave ediyorum. Hem tavaya yapışmasın hem de zaten köftelerim yağsız. Şimdi köftelerimi yavaş yavaş koyacağım. Hepsini bir anda koymuyorum. Normalde dediğim gibi bunun üzerine böyle ütü basıyorlar. Siz de bir ağırlık koyabilirsiniz isterseniz. Mangalda yaparsanız çok çok daha güzel olur tabii. Şöyle yavaş yavaş köfteleri koyuyorum. Tavamı soğutmadan aralıklarla koyuyorum. Şöyle üzerlerine bastırabilirsiniz. Zaten içinin pişmeme gibi bir endişesi olamaz incecik köftelerimiz. Daha önceki köfte tarifimde nasıl güzel pişirmeniz gerektiğini göstermiştim. Uzun uzadıya anlatmıştım. Onu da izleyebilirsiniz.
Ve servis zamanı. Pideler gayet güzel kızardı. Şimdi servis tabağına alıyorum. İster porsiyonluk ister böyle bütün olarak da yapabilirsiniz. Kızarmış pideleri et suyuyla ıslatıyoruz. Her tarafını et suyuyla ıslatıyorum. Çok büyük bir lezzet katıyor. Ve akışkan bir kıvamda olan sarımsaklı yoğurdu da üzerine gezdiriyorum. Yoğurdu da böyle pideler çekiyor. Et suyu, sarımsaklı yoğurt. Of of of, şimdi üzerine de bu yaptığımız güzel domates sosunu da koyduk mu? Düşünebiliyor musunuz? Zaten pideleri bile böyle yiyebilirsiniz. Yani lezzet inanılmaz. Ve yapmış olduğumuz köfteleri de koyuyoruz. Eskişehir'de balaban kebabı ya böyle sadece köfteli oluyor. Aslında köfteli e, şiş kebap da oluyor aralarda bir porsiyon. Olmazsa olmaz közlenmiş domates ve biber. Ve tabii ki lezzete lezzet katacak erimiş tereyağını da şöyle üzerine cos diye gezdirdik mi balaban kebabımız hazır. Bakar mısınız? Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok seviyorum. Yorumlarınızı da sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda size haber gelecek, bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.